Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuşumla ilgili bahsediyoruz. Güneş biliyorsunuz ki adım. Biraz kemirdim. Artık çok alıştı ve arkadaşlar, yani her ne yapmaya çalışsa şuradan çıkmaya çalışıyor. Bayağı bir fazla uğraşıyoruz. Yani hatta 3 dakika, ben 3 dakika değil de 10 dakika falan böyle ya güneşi kafese çıkar koy, şurada camdan çıkartınca, yani camdan dediğim dışarı şuradan çıkartınca, Güneş oraya geçme, oraya geçme Güneş. Bak sıkışacaksın. Az önce böyle bir sıkışma yaşadım. O yüzden ama merak etmeyin, biraz korkmuyor Güneş. Güneş. Şu an kamerayı gördüğü için biraz böyle ona baktı. Bakınıyor şu anda etrafa gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi elini uzattığında hemen ısırmaya başlıyor. Bazen çok ısırıyor kızdırmadığım halde. Ayrıca mesela güneşi çıkarttığımızda şu kapıyı açtığımızda direkt gördüğünüz gibi açıyoruz. Şu an çıkmıyor ama normalde şurada da oyuncağı var. Şuradan size göstereyim oyuncağını. Oyuncağı da tünek gibi. Aslında tünek yapmaya çalıştık. Dışarıya çıkınca uçup konabilsin diye. Sabahları açıyoruz. Şu an gece, o yüzden size açıp böyle 3 dakika gösterme ihtimalim olmuyor. Sabahları açıyoruz genellikle. Şurada darısı da var. Şöyle gösterelim. Güneşimiz çok tatlı. Biliyorsunuz ki sevince kuşlar birazcık sakinlemesi geçiyor. Heyecanlanıyorsa biraz böyle sakinleşiyorlar. Benim güneşim zaten hep sakin değil yani. Çok zor. Şuradan kapağını falan açınca hemen bakın bakın nasıl darıyor. Baksanıza. Elimi koyuyorum hemen. Bakın gördüğünüz gibi hemen dalıyor. Hatta şu an çıkmak için oraya atlıyor. Atladım. Güneşe çıkamazsın küçük kuş. Gördüğünüz gibi şu an delirdim. 10 dakika falan böyle işte anladınız. Bazen <laughs> söylemiyorum. Mesela eskiden motosiklet diyordum motosiklete. Çok şu an sakinleşti biraz güneşim. Aferin benim güneşime. Çok tatlı, çok uslu. Ben seviyorum. Size bir şuradan da alalım dedim. Bayağı bir az kalmış videomuzun bitmesine ayrıca.
Şuradan altını da görebilirsiniz. Bugün değiştirdik sabahın köründe. Böyle 8, 9, 10'da. Şu an elimi kemirmek için atladı bu arada. Bu kemirgen büyük ihtimalle. <laughs> Yani hatta evde bile diyoruz ki bunun acaba babası fare falan mı diyoruz. <laughs> Bazen babam, abim, annem. Annem değil de abim ve babam zıbrıcık diyor bu kuşu ama adı Güneş aslında. Şu an mama yiyecek. 2 saattir buna mama vermeye çalışıyorum arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Bir kuşa bu kadar mı zor mama vermek ya? Bak şuraları ısırıyor ya. Dışarı çıktığında da zaten şuraları falan ısırıyor. Hep şu örtüleri ısırıyor. Şu örtüleri ısırıyor arkadaşlar. Şuradaki benim tuttuğum örtülerim. Herkese bay bay diyorum. Bay bay. Like atmayı unutmayalım. Lütfen. Vallahi benim için çok like önemli değil ama like atarsanız mutlu olurum.